Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yanımda Mira var. İşte burada kendisi. <laughs> Arkadaşlar e, bugün e, salıncakta, yok salıncakta değil de aslında canımız sıkıldığında neler yapacağız? İp atlayacağız, topla, e, topla oyun oynayacağız.
Oyun oynayacağız.
Yani biz sıkıcı oyun oynayacağız ama tek başına.
Ama arkadaşlar parantez içinde tek başına.
Tek başına. Tek başına oyunlar oynayacağız. Şimdi ip atlıyoruz.
Şimdi Duru ilk önce iple başlamak istedi.
Evet. Benim ip, ben iple baş.
Arkadaşlar benim durduğum yere bakın.
Arkadaşlar siz e, sizde öyle bir yer varsa tehlikeli. Arkadaşlar.
Dur dur ben gireyim.
Arkadaşlar şimdi ben ip atlayacağım. Atlayabilirsem. Hazır mısınız? Atlıyorum.
Atla.
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ya dokuz.
Duru sen bir, iki, üç, dört dedin ya.
Evet.
Alttaki e, ya şey bir dakika on dokuz saniye.
Oh.
Onlar bir, iki dedin öyle gitti. Duru şimdiki oyunumuz ne?
Şimdiki oyunumuz topla oynayacağız.
Top. Top, top, top nerede? Top, top.
Top. Benim topum nerede?
Bilmiyorum. Çekelim.
Şurada.
Arkadaşlar ıslık sesi benden geliyor. Dikkat et. Hadi bakalım çal. Hadi hadi dur oyna. Bekliyorum. Ben geri.
Şimdi havaya atıp tutacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi ben kamerayı ayarlayıp geliyorum. Arkadaşlar tekrardan geldik ve şu anda top oyunumuza başlayacağız.
Öyle olmaz. Değil mi Volkan? Biz kilitlememiz lazım. Kaç milyarlık televizyon var burada dedim. Doğru doğru kilitleyelim dedim.
Arkadaşlar istop oynayacağız. Atıyorum. Renkli mi renksiz mi?
Şeyin üstüne koyacaktı dolabın.
Renkli. Renkli oynuyoruz arkadaşlar ve Mira!
Arabanın üstüne koyacaktı. Değil mi Volkan dedim. Giderken düşecek dedim biliyorum ben.
Dur havada tuttum.
<laughs> Ay tamam dedim orayı.
Dur!
Buraya geldik geldim.
Bu kadar kamera görmez.
Daha işte abla dedim yere gider.
İstop.
Toplayamaz onları bir kere burada.
Dur. Tamam.
Oldu.
İstop.
Koyalım mı dedim. Koy koy dedi koy.
Rengim.
Arkadaşlar bir dakika ben arkadaşların önüne geleyim.
Hepsini.
Tamam rengim.
Onları ne? Onları Dolapları da mı aldın?
Rengim.
Evet, bir tane dolap bıraktı o kapının önündeki dolaba onu da aldı.
Koyu yeşil.
Ayrıydı sakladım oraya dedim o şeyde.
Koyu. Ay, kameranın arkasına geçmeyin.
Mutfak dolabı bıraktın mı? Bıraktım çöp şişesini koydum onu bıraktım.
Koyu yeşil. Tuttum, elimde kalsın. Ya.
Bir tane demir vardı bir o kaldı.
İsim söylüyorum. Değil mi?
Arkadaşlar biraz zor oldu ama kesinlikle.
Koltuklar da çıkarsa rahatlayacak.
Mira. Stop. Duru. Stop. Um, rengi açık yeşil. Ne? Açık yeşil. Hadi. Buldum.
Arkadaşlar. Yoruldum.
Arkadaşlar bu arada ne yiyorsun derseniz
Turuncu erik yiyorum. Turuncu mu sarı mı?
turuncu.
Geç şöyle.
Atıyorum.
İsim söylüyorsun.
Mira.
Stop.
Renk ne? Renk.
Havada tuttum.
E, havada tuttuysan niye vuruyorsun?
Havada tutmadım ki sekti. Renk söylüyorum. En açık mavi.
En açık mavi.
Yes! Tam vurdum.
Hayır, en açık mavi.
Tamam. Arkadaşlar buldu.
Mira, en açık mavi.
Topu alıyorum.
En açık mavi işte.
Tamam. O değildi.
Nasıl yani vuramadın?
Bu vardı. Buna gidebilirdim direkt.
Olsun.
Arkadaşlar gidebilirsin dediğim şey şu mavi. Şuna da gidebilirdi aslında.
Ama ben şemsiyedekini gördüm.
Şuradaki terli de gidebilirdim.
Ama ben şemsiyeyi gördüm ve kazandım.
Rengim N N N.
Şimdi hayır. Şimdi başka bir oyun oynayalım.
Ne oynayalım? Aklında oyun var mı?
Hmm.
Arkadaşlar biz hemen oyun bulup geliyoruz. Arkadaşlar biz devam ediyoruz. Taş kağıt makas oynayacağız.
Taş kağıt makas oynayacağız. Hmm.
Hareket.
Ah.
Bu kadar olsun mu bu oyun? Arkadaşlar kaça kaç bilmiyoruz ama saymadık. Kesinlikle
Belki de siz saymışsınızdır.
yani ya da videoyu geriye alıp tekrar sayabilirsiniz.
Evet.
Sizin için iş kolay. Bir kere video çekiyoruz ya.
Evet.
Arkadaşlar geriye de alamıyoruz ne dediğimizi nasıl geriye alıp. O yüzden biraz işimiz zor oluyor. Ne diyeceğiz, ne yapacağız? Onlar için çok zor.
Şimdi ne oyun bulalım?
Duru turuncu erik yerken. <laughs> Arkadaşlar turuncu erik dediğimizde şöyle bir şey.
Ne oynayalım? Şöyle.
Böyle. Böyle. <laughs>
Arkadaşlar çok güzel bir erik.
Arkadaşlar tüysüz.
Mutlaka tavsiye.
Bu neydi? Tüysüz.
Şeftali.
Tüysüz şeftali.
Arkadaşlar ben size tavsiye ediyorum turuncu eriği. Bence çok güzel yemelisiniz. Tavsiye ederim.
Arkadaşlar ben turuncu eriği normalde bilmiyordum. Bir yere gittim ve orada dağda yedim. Ağacı vardı. Orada turuncu erik yedim. O yüzden böyle yediğim için biliyorum tadını. Birazcık ekşi ama çok güzel.
Harika.
<laughs> Çıktı mı sence? Bence çıktı. <laughs>
Harika. Tavsiye ederim.
Şimdi salıncağa otur bakayım sen.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bakın.
<laughs> Neden göstereyim?
<laughs> Ya dur gösteriyorum.
Bekle bir şey göstereyim. Arkadaşlar bu arada size göstereceğim. Şurada bir tane çok güzel renkli bir çiçek var. Çok sevdim. Bir de arkadaşlar şurada bizim böcek evi olan bir şey var. Şurada da su var.
Biz onunla çamur yapmıştık arkadaşlar.
Ama
O kadar emeğimiz vardı.
ve arkadaşlar burası yıkanınca böyle bir hale geldi.
Burası.
Dur gel salıncağa otur seni çekeyim. <laughs> Arkadaşlar top burada.
Neyse sonra alırım. Ve sallanıyoruz.
<laughs> Arkadaşlar gerçekten çok rahat.
Evet.
Rahat.
Gerçekten çok rahat. Böyle sallanıyoruz.
Arkadaşlar eğer siz daha farklı e, çözümler bulduysanız onları da yapabilirsiniz. Biz şu anda birkaçını gösterdik, örnek verdik.
Evet.
Aklımıza geldiği kadar.
Evet.
Hatta arkadaşlar belki e, bir kart oyunumuz var. Onda oynayayım.
Onun adını söylemeyelim ama sürpriz olsun.
Yok, sürpriz olsun.
Like atarsanız, like atarsanız belki bu oyunun devamı gelebilir.
Evet arkadaşlar.
Ve o oyunu oynayabiliriz. Like. Like arkadaşlar, like. Like. Sadece bir like ya. Bu kadar zor mu? Sadece bir like. Like. Lütfen.
<laughs> O kadar.
Arkadaşlar abone olursanız ve bildirimleri de açarsanız çok sevinirim ve mutlu olurum. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar kamera neden oynuyor derseniz salıncak sallandığı için birazcık zor oluyor.
Evet.
Görünüyorumdur inşallah.
Evet, görünüyorsun.
Arkadaşlar bakın yani sallanıyoruz. Buradayız. Böyle.
Buradayız. Böyle.
Arkadaşlar ben size sallandığımız yeri göstereyim. Burada sallanınca bize kamera böyle böyle <laughs> oynamak zorunda kalıyor.
Böyle.
Arkadaşlar burası burası da bir yer işte.
Depo.
Depo gibi bir şey.
Orası depo arkadaşlar.
Arkadaşlar burada kaydırak, kaydırak var.
Biraz dağınık.
Üstünde de stukur var. <laughs>
Kaydırak sıcak.
Şu nedir o? Orada yeşil bir su var.
Yeşil su. Bu ne bilmiyorum ama ağız çalkalama suyu, deterjan falan olabilir.
Bakın arkadaşlar rengi gerçekten çok güzel ama örümcek ağları var.
Evet.
Görünüyordur inşallah. Çok güzel bir rengi var.
Gözüküyor gözüküyor.
Arkadaşlar burada da iki tane oyuncak araba var.
Evet.
Arkadaşlar videomuza
Bu videonun da sonuna geldik. Abone olup dediğim gibi abone olup like atmayı.
dur dur güzel bir yerde bitirelim.
Tamam.
Arkadaşlar sizin için güzel bir yerde bitireceğiz videomuzu.
Burada.
Geç şöyle Melisa'nın önüne. Arkadaşlar bekle.
Abone olup like atmayı, e, bildirimleri açmayı da unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.